Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle kripto camiasının çok severek kullandığı ve en çok tercih edilen cüzdanlardan biri olan MetaMask nasıl kullanılır onu göreceğiz. Bütün detaylarına bakacağız. Nasıl kurulur? Hangi püf noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor? Kısa yolları neler? Bu gibi detayların hepsini birlikte bu videoda öğreneceğiz. Bu videoyu izledikten sonra MetaMask'i profesyonel şekilde en ince detayına kadar öğrenmiş olacaksınız. O yüzden hazırsanız videoya başlayalım dostlar. İlk öncelikle internet tarayıcısı olarak Google Chrome'u kullanıyorsak yukarıya MetaMask'i almamız gerekiyor. Yani bu kısma MetaMask'i eklersek işimiz çok kolaylaşacak. Peki nasıl yapacağız? Google'a MetaMask yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Sonra MetaMask'in internet sitesine girmemiz gerekiyor. Sitenin güvenilir, yani gerçek site olduğundan emin olun dostlar. Girdikten sonra bizi çok güzel bir site karşılıyor. MetaMask internet sitesini çok güzel tasarladı ve hatta yazı fontunu da değiştirdi. Bu yazı fontu da bence çok yakıştı MetaMask'e. Bu da bize çok şekilde güzel bir site karşılıyor. Dediğim gibi aşağı inerek de MetaMask'in detaylarını okuyabiliyorsunuz. Bu şekilde böyle özelliklerini eklemişler sitelerine. Ama bizim bu sitede ilk yapmamız gereken şey burada ortada MetaMask'i edinin kısmına basmamız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra bizi Chrome Web mağazasına gönderiyor otomatik şekilde. Biz buradan Chrome ekle diyoruz. Bu arada MetaMask'in sitesine girmeden de buraya erişebiliriz. Google'a Chrome Web mağazası yazarsak bu site karşılayacak bizi zaten ve buraya MetaMask yazarsak yine aynı yere gelmiş bulunacağız. Yani iki taraftan da ekleyebiliriz. Ekledikten sonra burada yapboz parçası var. Ona basarak buraya eklememiz gerekiyor ki daha kolay bir şekilde ulaşabilelim. Burada sabitle dersek hemen buraya gelmiş bulunuyor. Bir daha bu yapboza basmak durumunda kalmıyoruz. Direkt buradan tıklayıp MetaMask'e erişebileceğiz. Evet dostlar, şimdi oraya bastık ve MetaMask sayfası açıldı. Burada zaten otomatik olarak dil Türkçe şekilde seçiliyor. Burada başlarken tıklayalım ve şartları kabul edelim. Burada yeni bir cüzdan oluştura basmamız gerekiyor. Ama sizin mevcut bir cüzdanınız varsa ve bu bilgisayarı yeni almışsınızdır ya da bilgisayarınıza format atmışsınızdır ya da yanlışlıkla MetaMask'i kaldırmışsınızdır. O zaman da mevcut cüzdanım vara tıklayıp şifrenizi girdikten sonra ve kelimelerinizi girdikten sonra giriş yapabileceksiniz. Ama biz şimdi sıfırdan hesap açmayı göstereceğiz. Burada yeni bir cüzdan oluştura basıyoruz. Burada nasıl devam etmek istediğinizi soruyor. Biz gizli kurtarma ifadesini kullanalım. Ben şimdi burada basit bir şifre oluşturacağım ama size tavsiyem çok zor bir şifre oluşturun. Çünkü MetaMask şifreniz çok önemli. Şifreden daha önemli olan bir şey ise aşağıda yazmışlar. Bu şifreyi unutursam MetaMask bunu benim için sıfırlayamaz. Yani bu ne demek oluyor? İlk öncelikle ne demek olduğunu söylemeden bunu onaylamamız gerekiyor. Bunu onaylamazsak ilerleyemiyoruz. Onaylayalım. Şifre oluştur diyelim ve cüzdanı koruyun diyor. Başlarken diyelim ve bize burada on iki tane kelime verdi. Peki bu on iki tane kelime ne demek? Az önce yaptığı uyarı, yani tıklamadan geçemediğimiz yer aslında bununla ilgili. Dostlar burayı iyi dinleyin çünkü videonun en önemli kısmındasınız. Neden videonun en önemli kısmı diyorum? Çünkü bu on iki tane kelimeyi internet ortamında saklamamamız gerekiyor. Yani bunu not alalım. Bir kağıda yazalım ve bir yere saklayalım. Ben şöyle yapıyorum. Bu kelimeleri kağıda yazıyorum, katlıyorum ve bir tane kitabın arasına koyuyorum. Çok bildiğim bir kitap oluyor genelde. Sonra o kitabı da kitaplığıma koyuyorum ve bu şekilde fiziksel olarak kelimelerimi saklıyorum. Siz de bir yere not alıp İstediğiniz bir yerde saklayabilirsiniz. Sadece sakladığınız yeri unutmayın yeter. Şu an bu cüzdanı kullanmayacağım için, yani video amaçlı açtığım için kelimeler gözükebilir ama siz kelimelerinizi dediğim gibi kimseye söylemeyin. Çünkü az önce yazdığımız şifreyi unutursak cüzdanımıza bu kelimelerle erişebileceğiz. Yani atıyorum ki şifremizi unuttuk. MetaMask'te şifremi unuttum kısmına basıyoruz. Bize ilk soracağı şey on iki tane kelime. Bu on iki tane kelimeyi yazamazsak oraya cüzdanımıza kesinlikle ulaşamayız. Yani o cüzdanımız hiç olur. MetaMask şirketi bile buna ulaşamaz. O yüzden az önce onay vermeden ilerletmiyordu bizi. Bu yüzden bu kelimeler çok önemli dostlar. Bu kelimeleri not aldık. Ben şöyle şimdilik ekran fotoğrafı alayım. Ama siz dediğim gibi kesinlikle not almayı unutmayın. Devam et dedim. Şimdi bize tabii ki not aldık mı diye garanti olarak bize soruyor. Biz de bunları yazalım. İlk kelimemiz longmuş. Piyasalar için bir ipucu olabilir belki. Üçüncü kelimemiz gridmiş. Devam et diyoruz ve burada yine uyarısını yapıyor son olarak ve anladım diyoruz. Devam et diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Bitti diyoruz ve cüzdanımızın açılması lazım. Son olarak burada bize Q R kod göstermiş. Bu da MetaMask'i mobilden kullanmak istiyorsak buradan okutup indirebiliyoruz. Aynı şekilde mobil uygulaması da çok kullanışlı. Bununla ilgili yukarıya bir kat bırakıyorum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Devam et diyoruz ve yükleme tamamlandı diyor. Ve MetaMask'imiz açıldı dostlar. Normalde MetaMask'i biz buradan sağa basarak kısa yol olarak görürüz. Yani böyle ana sayfada pek fazla bakmayız. Tabii ki isterseniz ana sayfayı da alabilirsiniz bunu. Ama biz genelde dediğim gibi burada küçük ekranda daha rahat bir şekilde görürüz. Evet dostlar, şimdi cüzdanın detaylarına bakalım. İlk öncelikle en başta alsat kısmı var. Alsat'a basarsak bizi MetaMask'in alsat kısmına gönderiyor. Buradan cüzdanımızı bağlayalım. Bağla diyoruz. Start now dersek tekrardan bağla diyoruz. Bu sitede swap yani takas ya da bridge yani köprü yapabiliyoruz. Yani tokenlarımızı veya coinlerimizi değiştirebiliyoruz. Burada swap yani takas kısmına basarsak istediğimiz coin'le istediğimiz coin'e takas yapabiliyoruz dediğim gibi. Buradan mesela bir tanesini seçelim. Dolarla yani U S D T'den E N A coin'e transfer yapmak istiyorsak buradan E N A'yı seçiyoruz ve değeri giriyoruz. Sonra buraya tıkladığımız zaman takas işlemimiz hemen gerçekleşmiş oluyor. Bir de köprü kısmını göstereyim. Burada da farklı ağlar üzerinden işlem yapabiliyoruz. Mesela Ethereum ağından başka bir ağ coin göndereceğiz. Mesela buradan da Arbitrum'u seçelim. Ethereum ağındaki coin'imizi seçiyoruz. Mesela Ethereum ağında Ethereum'umuz var. Burada Arbitrum ağına link olarak göndermek istiyoruz. Bu sefer de köprü kısmını yani bridge kısmından bu işlemleri yapacağız. Buraya elimizdeki Ethereum değerini girdiğimiz zaman buraya basıyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor. İşlem bu kadar basit. Bunu kısa yol olarak da yapabiliriz. Mesela burada hemen al satın yanında swap kısmı var. Swap'e basarsak bu siteye hiç girmeden de bu küçük ekranda işlemlerimizi yapabiliriz. Yani aslında swap dediğimiz şey aynı ağda iki farklı coin'i değiştirmek. Mesela şu an Ethereum ağındayız. Peki bunu nasıl anlıyoruz Ethereum ağında olduğumuzu? Burada Ethereum'un büyük simgesi var ve hemen altında da küçük bir simgesi var. O küçük simge ağı simgeler. Büyük simge de coin'in kendisini simgeler. Yani şu an Ethereum ağında Ethereum coin'deyiz. Hemen aşağıda U S D C yazanda da küçük olan Ethereum, büyük olan U S D C. Yani Ethereum ağında U S D C coin'deyiz demek. Burada Ethereum'dan U S D C'ye paramızı gönderebiliyoruz kolay bir şekilde. Ağı değiştirelim. Mesela Solana yapalım. Gördüğünüz gibi küçük olan Solana oldu. Yine Solana coin'deyiz. Burada zaten Solana yazıyor. Şu an Solana ağında Solana'yı U S D C'ye çevirebiliriz demek anlamına geliyor. Alsat ve swap kısmını öğrendiğimize göre hemen bir yanında da gönder kısmı var. Gönder de başka bir cüzdana paramızı gönderebiliriz. Onu da gönder kısmından yapacağız. Burada hesabımızı seçiyoruz. Buradan tabii ismi de değiştirebiliyoruz. Yani mesela ben burayı Coin Mühendisi ya da Berkay diye de değiştirebilirim. Burada adres giriyoruz. Ben şu an bir adres sallayayım, tabii bu şu an salladığım bir şey. Buraya adres girdikten sonra continue'ya basarsak bizim adresimizdeki parayı bu yazdığımız adrese gönderebiliriz. Yalnız dikkat etmemiz gereken şey, MetaMask'te herkesin bir tane adresi var. Yani o adres kesinlikle değişmez. Sadece ağlar değişir. Mesela benim burada gördüğünüz iki Q ve H G ile biten adres benim şahsi adresimdir. Bu adres hiçbir zaman değişmez. Sadece dediğim gibi ağlar değişir. Yani bir yere para gönderirken bakmamız gereken şey ağdır. Şu an Solana ağında olduğumuz için buraya da Solana adresi yazmamız gerekiyor. Buraya başka adres yazarsak gitmez para. Ve al kısmına basarsak da gönderin tam tersi olarak burada para göndermiyoruz da hesabımıza para alıyoruz kısmı. Ala basıyoruz ve burada Q R kod açılıyor. İsterseniz telefondan Q R okutup buradaki adresiniz hemen oraya geçecektir. Kısa yoldur yani bu. Veya adresi kopyalaya basarsanız da aynı şey olacaktır. Ben genelde telefon kullanıyorum ve Q R kod da işime çok yarıyor. Yani telefondan buraya para göndereceksem hemen Q R kodu tarıyorum ve para göndere basıyorum. Hiç adresi kopyalayıp yapıştırmayla uğraşmıyorum. Ama önemli olan şey buradaki kelimelerin aynı olması. Yani mesela az önce dedim ya iki Q ve H G ile bitti. Bu H G ile bitti. Siz yanlışlıkla boşluk tuşuna bastınız. Ya da siz yanlışlıkla bir tane harfe bastınız ve H G, bir de yanlışlıkla B harfine bastınız. H G B oldu mesela. Burada adresiniz yanlış olacağı için para buraya gitmeyecektir. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada adresi kopyaladığınız zaman para göndermeden önce son bir kez adresler uyuşuyor mu diye bakmanız lazım. Yani adreslerin aynı olması lazım. Burada göz simgesi var. Ona basarsak da cüzdanımızdaki paraları gözükmemesini sağlarız. Buraya tekrar basarsak da cüzdanımızdaki miktarlar gözükür. Solana ağı MetaMask'e yeni geldi. O yüzden bizi ilk başta Solana ağından başlatıyor. Ama siz hesap bire geldiğiniz zaman tabi bu hesap biri dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz ismini. Hatta gelin değiştirelim. Buradan üç çizgiye basarız ve hesap bilgilerine bastığımız zaman burada mesela Berkay yapalım. Kaydet dersek bu hesabımızın ismi artık Berkay oldu. Aşağıda tokenlarımızı görebiliyoruz. Yani cüzdanımızda olan tokenların hepsi burada gözükür. Ben şu an hesabı açtığım için içerisinde para yok ama içerisinde para olsaydı hepsi burada gözükecekti zaten. N F T'lere bastığımız zaman da burada elinizdeki N F T'lerin hepsini görebilirsiniz. Ethereum ağındaki N F T'leriniz gözükür. Mesela sizin Base ağında N F T'niz vardır. Buradan Base ağına geçersiniz ve burada Base ağındaki N F T'lerinizin hepsini kolay bir şekilde görebilirsiniz. Etkinliğe bastığımız zaman da son yaptığımız işlemleri buradan görebiliriz. Şu an dediğim gibi hesap yeni ama siz işlem yaparsanız direkt buraya düşecektir. Burada ağlara bastığımız zaman da otomatik olarak MetaMask bazı ağları size ekliyor ama siz istediğiniz ağları da kendiniz manuel olarak ekleyebilirsiniz. Mesela Binance Smart Chain'i çok kullanıyorsanız buradan artıya basarsanız artık Binance Smart Chain eklenmiş olur. Hatta gelin Arbitrum'u da ekleyelim böyle. Onayla deriz Arbitrum da eklenmiş olur. Çok basit. Buradan istediğimiz ağları gelip ekleyebiliyoruz buraya. Peki elimizde bir tane coin var ve burada otomatik olarak çıkmadı. Ama cüzdanımıza biz bu coin'i gönderdik. MetaMask bu coin'i tanımlamamış olabilir. Yani otomatik şekilde tanımlamamış olabilir. Biz bunu nasıl içeri aktarabiliriz? Burada üç noktaya basıyoruz ve tokenları içeri aktar kısmı var. Buraya o coin'in adresini yazmamız gerekiyor. Buradan ağı seçiyoruz.
Ağ seçtikten sonra token'ın adresini yazıyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak coin bizi karşılıyor. Sonraki diyoruz ve içeri aktar dediğim zaman Chainlink buraya düşecektir. Hemen coinlerin altında da artı veya eksi olarak gördüğünüz kırmızı ve yeşil renkli olanlarda ne kadar artıp ne kadar azaldığını bize basit şekilde göstermiş MetaMask. Tokenları içe aktardıktan sonra listeyi yenile dersek de otomatik olarak düşecektir. Yani düşmezse listeyi yenile deyin. Bu sefer kesin düşecektir. Ve coin'in üstüne bastığımız zaman da bize MetaMask grafiğini gösteriyor coin'in ve kaç dolar olduğunu gösteriyor. Grafiğin üstünde de hangi tarihte ne kadar görmüş onu basit bir şekilde görebiliyoruz. Bence çok güzel yapmışlar bu kısmı. Hatta aşağıdan günlük mü, aylık mı, haftalık mı onu da seçebiliyoruz. Bence çok güzel olmuş. Bu al, sat, gönder ve swap az önce anlattığım şeylerin aynısı. Bunu Chainlink üzerinde yapıyoruz. Yani Chainlink'i gönderiyoruz ya da Chainlink'i takas ediyoruz. Aşağı indiğimde de adresini gösteriyor. Listeli olduğu yerleri gösteriyor. Piyasa değerini gösteriyor. Toplam hacmi. Özet bir şekilde bilgilerin hepsini bize vermiş. En aşağıda da aktiviteniz yazıyor. Burada Chainlink ile ilgili bir işlem yapsaydık o da burada gözükecekti. Ve yukarıdan üç noktaya bastığımız zaman hesap bilgilerine basıyoruz ve burada bizim yine dediğim gibi adresimiz hiç değişmez bu adres. Hep aynı kalır. Burada istediğimiz ismi verebiliyorduk. Burada iki tane cüzdanımızın olduğunu söylüyor. Bu bütün ağların olduğu. Bu da Solana cüzdanımız olan. Hesap ekleyin dersek de buradan Ethereum'da Solana hesabı ekleyebiliyoruz yine. Yani ikinci bir Ethereum hesabı açabiliriz buradan Ethereum'a basarsak. Bunu da mesela testnetlere katılırken kullanırız. Bu da mantıklı bir çözüm olabilir bizlere. Gizli kurtarma ifadesini ilk başta yazmadık. Bu sefer hesabımız açıkken yazabiliriz. Tabi bunu pek önermiyoruz ama yazmayı unutmuş olabilirsiniz. Başlarken tıklıyoruz. Burada bize birkaç soru soruyor. Size yardımcı olmaz diyoruz. Sorunun doğru cevabı buydu. Devam et diyoruz. Dolandırılıyorsunuzdur. Bu da doğru. Devam et diyoruz ve şifremizi giriyoruz. Burada bu butona basılı tutmamız gerekiyor. Basılı tuttuktan sonra gördüğünüz gibi harfleri bize veriyor. Büyük ekranda MetaMask'i görmek istiyorsak da üç noktadan görünümü genişlete basmamız gerekiyor. Buna bastığımız zaman bizi tam bir sayfa olarak MetaMask karşılıyor. Yine üç noktadan ağlara geldiğimiz zaman da burada hesapta ekli olan ağları ve ekli olmayan ağları görüyoruz. Buradan da tekrar gelip ekle dersek, onayla dersek hesabımıza bu ağ eklenmiş oluyor. Evet dostlar, MetaMask'i en ince detaylarına kadar anlattık. Videomuz bu kadardı. MetaMask ile ilgili bütün sorularınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek cevaplıyor olacağım. Aslında kullanımı basit, arayüzü de kullanıcı dostu olan bir cüzdan. Sizler de cüzdan arayışındaysanız MetaMask'e bir bakın derim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.